Günaydınlar. Sabahın yedi buçuğu ev ahalisi uyurken ben çalışmaya gidiyorum. Şimdi e, bir müşterim var sabah yedi buçuk. Onu halledeceğim. E, bugün günlerden cumartesi ve çocuk cuma pardon bugün günlerden cuma kendime izin verdim. Çünkü Belçika'da okul tatiliyken Hollanda'da okul tatili değil. O zamanlarda ben hep kendime izin veriyorum çünkü çocukları Hollanda'ya gezmeye götürüyoruz. Daha sakin oluyor. Çünkü Hollanda'da tatilken, Belçika'da da tatilken, yani cumartesi hafta sonları olsun çok kalabalık oluyor her yer. O yüzden biz böyle zamanları değerlendiriyoruz. Kendime izin yapıyorum. Çocukları Hollanda'da yüzmeye götüreceğiz. Ah, şimdi bir çalışayım, bir kahvemi içeyim, bir uyanayım. Daha sonrasında hazırlık yapacağız beraber. Daha sonrasında da ev ahalisini uyandırıp gideceğiz. Şimdi iş yerime doğru gidiyorum. İşte bu benim hayatımın kolay kısmı. İş yerim ve evimin altında. Ee, o sebeple de yaşam benim için daha kolay oluyor. Şöyle yumurta haşlıyorum dostlar. Şöyle yumurtamı haşlayacağım, götüreceğim. Diyetteyim çünkü. Ee, çocuklara da bir şeyler hazırlarız beraber. Orada kahvaltıyı yapacağız. Akşam yemeği için de orada bir yerde bir şeyler atıştırmayı düşünüyoruz. Ee, günaydın. Dostlar, işimi bitirdim. Saatlerimiz onu gösteriyor. Şimdi hadi gidelim. Göç kalkıyor. Resmen bir göç yani. Bizim her yere gitmemiz bir olay. Gidiyoruz. Şuna bakın. Sanki şey, kavimler göçü. Yasin sendeyiz.
Evet. Şu an saat on. Yolculuğumuz Hollanda. Bugün tatil günümüz. Musa'nın da okulu yok. Bugün yüzmeye gideceğiz. Ee, şimdi niye Hollanda'ya gidiyoruz? Hollanda'ya gidiyoruz. Çünkü ha anlattım tamam.
Anlattım ben, anlattım. Ama bir de sen anlat.
Şu an Musa önde oturuyor sanki Türkiye'ye gidiyoruz gibi geliyor. Sana da öyle geliyor mu?
Evet. Hı hı.
Evet. Birazdan havuzda görüşürüz arkadaşlar. Değil mi?
Aa, kapıdan çıkmadılar arkadaşlar.
Hı.
Yani yemeye başladılar bile. Yasin sabahtan kendilerine bir şey yaptı.
Acıktık ya. Salamlı.
Ben kendime dört tane yumurta haşlayıp yedim.
Arabada yemenin zevki farklı arkadaşlar.
İsa'ya da şöyle azık yaptım. Birazdan yolda onu yedireceğim.
Azlık yapıyoruz çünkü biliyorsunuz
Maddi manevi sıkıntıdayız.
maddi ve manevi sıkıntıdayız. O yüzden azlık yapıyoruz. Orada yine bir şey atıştırırız ama en azından şimdi yediğimiz zaman daha az yeriz.
Çünkü arkadaşlar ben size eşim Yasin'de olan bir huyu bahsetmek istiyorum. Şöyle ki şimdi Yasin diyelim ki yemek yemesin ve oraya gidelim. Size yemin ederim her üç saniyede bir ben acıktım. Ben acıktım.
Ne kötü bir ilişkim ya.
Açlıktan ölüyor.
Yasak mı?
Acımdan ölüyor.
Acıkmak yasak mı?
Hayır, acıkmak yasak değil. Sen bunu hayatının
Ha Arap Arabistan'dan geliyor kadar.
hayatının şeyi olarak, amacı olarak yaşıyorsun.
Arabistan'dan geliyor plaka.
Evet. Yani o yüzden ben diyorum ki aslında bir yere giderken karnını doyur öyle git.
Habibi.
Çünkü ben sanki Ağlama duvarıymışım gibi ikide bir bana gelip bir de sanki ben ona yemek vereceğim. Acıktım. Ben acıktım. Acımdan ölüyorum. Tansiyonum düştü. Bayılacağım. Tansiyonum da yüksek bu arada. Düşmüyor hiçbir zaman. Tansiyon ilacını aldın mı aşkım?
Unuttum onu valla. Burada var ama.
Çocukları her fırsatta bu şekilde aktivitelerle oyalamaya çalışıyoruz. Çünkü Musa'dan da biliyorum ki ne kadar aktiviteye maruz kalırsa çocuk o kadar aslında entelektüel oluyor. O yüzden İsa'ya da her boş vaktimizde bir şey yaptırıyoruz. Evet, Hollanda'nın meşhur yel değirmenleri. Bu Hollanda'nın bir sembolü. Tüm hediyelik eşyaların üzerinde bunu görebilirsiniz. Bu ne işe yarıyor ben bilmiyorum. Yel değirmeni. Yasin sen biliyor musun?
Ne ben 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 biliyorum.
Ben de bilmiyorum. Neymiş?
Ne oğlum?
Çünkü Hollanda meestal böyle çok bloemlar var ve o hep orada.
Evet, çiçekler var. Evet, çiçek olan
Çünkü o
Ama ne işe yarıyor o?
ama ne işe yarıyor Musa?
Hollanda is the best uh, the place for nature.
Ama ne işe yaradığını bilmiyorsun Musa. Araştır öyle anlat. Bunu kabul etmiyoruz.
Okay.
Bayılıyorum buraya. Şu Avrupa'nın sonbaharının, şu yaprakların, şu renklerin karmaşası çok güzel. Hava mis gibi. Şimdi yüzme havuzunu özellikle burasına, buraya geldik.
İnsan yürüyüşünü çek.
Özellikle burayı seçtik çünkü burada dışarıda da yüzüyorsunuz. Sıcacık su. Tabii kafanız üşüyor ama. İsa'ya bak. Musa da
Hazır mısın Musa?
Ya.
ya bu çocuklar niye hiçbir şeyden memnun olmuyor?
Hazır mısın?
Evet.
Daha çok hazır ol.
Evet.
Ben de hazırım.
Arkadaşlar bana biri bir söylesin.
Ne?
Bu biz bu çocukları neden güldüremiyoruz? Neden istediğimiz seviyede şey yapamıyoruz?
Ne? Ne oldu?
Bir şey olmadı.
Evet, bir şey oldu.
Hayır olmadı.
Oğlum havuza gidince mutlu olman lazım.
Arkadaşlar biraz evvel video çektik.
Ben var ya bir hafta öncesinden mutlu oluyordum havuza gidince la öyle.
Bak biraz evvel video çekiyorduk. Musa da hep Hollandaca konuşuyordu. Biz de dedik ki takipçilerimiz Türkiye'de ve sen Türkçe konuşmaya birazcık daha özenmelisin.
Ben Türk değilim diyorum ama.
Öyle Yasin öyle bir şey demedi.
Jawel.
Şimdi bu da fitikliyor bak.
O zaman Türkçe bileceğim.
Tam bir fitikleyici. Musa da dedi ki ben dört dil biliyorum dedi. Ama hepsi ana dil olarak Hollandacası iyi, İngilizcesi de çok iyi. Ama Türkçe ve Fransızca yan diller oluyor. Ama ben de dedim ki senin ana dilin Türkçe. Evet Musa.
Türkçe is moeilijk.
Türkçe, Türkçe konuşur musun? Türkçe zor diyeceksin altı üstü.
Zor Türkçe.
Evet biliyorum ama ana dilini öğrenmek zorundasın. Daha fazla çabala, tamam mı?
Ne?
Daha fazla çabala.
Çabalan demek.
Multi yap.
Arkadaşlar bu benim suçum biliyor musunuz? Ben de şöyle giyindim. Yün elbise, çorap, terlik, giyinmesi kolay olsun diye. Normalde Hollanda'da yüzme diploması istiyorlar. Ama Belçika'da yüzme diploması yok. Onun öyle bir karşılığı yok. Toplamda dört kişiyiz. otuz altı euro tuttu. Bana biraz pahalı geldi arkadaşlar. Bana biraz pahalı geldi. Ama burası çok güzel bir havuz. Onu size söyleyeyim. İsa yine başladı.
Böyle bir kabin falan var. Burada da şeyimiz var.
Şöyle bak, bunu bileğinize takıyorsunuz. Eşyalarınızı buraya bırakabiliyorsunuz. bir euro ile çalışıyormuş ama bende bir euro var mı ya? iki var da. Ha, bir euro var var. Şimdi siz giyinin dostlar. Ben size kıyafetlerinizi vereyim.
Evet, kabinimiz şöyle. İsa'yı götürmem, buraya gelsin. İsa gel. Evet, İsa'nın hemen başlangıcında huysuzluğu yine başladı. Kapıya gitmek istiyor. Oğlum yüzeceğiz, cip yapacağız, cip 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 yapacağız, gel.
İsa sudan çok zevk alıyor. Arabayla oynamak istedi. O yüzden şimdi suyun dışında. Musa on senedir yüzme dersi alıyor. <laughs> Ancak benim istediğim kıvamda yüzemiyor. Ee, ben de beni anneleri yanlar. İçim hiç rahat değil çünkü İsa yemek yemedi. Yanımda getirdim yemeklerini ama yemek istemiyor. İçim o yüzden hiç rahat değil. Hiç konsantre olamıyorum. Yasin bu arada doksan kilo arkadaşlar.
Ben de ekmek yiyeceğim. İsa'nın parkuru arkadaşlar. Aman düşme İsa. Yüzme yerine biz burada <laughs> araba oynuyoruz. Ee, giriş bu arada dokuz euroydu. Ama yine de biraz eğlendi. Suda değil ama <laughs> dışarıda eğlendi.
Bir saattir tavaf ediyor İsa. Ben de her gelişte şöyle omlet yaptım ona. Bunu çok seviyor. Böyle bu bir yumurtadan yapılıyor. Ama çok böyle pufuduk pufuduk kek gibi oluyor. Şöyle göstereyim. Onu çok seviyor. Bak şöyle yapıyoruz. Şöyle. Şimdi biz okul tatillerinde böyle aktivite yapmayı çok seviyoruz. Musa'yı da çok getiriyorduk böyle havuza falan. İçme içme. Ee, o yüzden her boşlukta evde oturmasındansa böyle hem keşfetsin hem de sosyalleşsin diye. Ama görüyorsunuz bak bir sürü çeşit çocuk var. Hiçbir çocuk hiçbir çocukla iletişimde değil bu Avrupa'da. Türkiye'de mesela bir parkta bir çocuk bir çocuğu gördüğünde hemen yan yana gelip oynuyor. Burada asla öyle bir şey yok.
Avrupa bitti, Avrupa bitti.
Eee.
Bonjour. Oh, you what?
Hadi. Oy water. Ya şeytan. Şeytan. Şeytan seni tutuyorum.
İsa bayılıyor kaymaya. Burası çocuklar için daha ufak, e, organize edilmiş yer. Burası yetişkinler için. Gıcıklık yapma çocuklara.
Tamam. Sen dur, tamam mı?
Öyle. Havuz şurada. Normalde altı yaş üzeri kaymak yasak. Gel Musa. Önüme gel. Huu. İsa iki buçuk yaşında ve ona tuvalet eğitimi veriyoruz. Yaklaşık bir aydır meşgulüz. Yasin de ben de aktif bir şekilde ama ben kafayı yemek üzereyim. Her tarafa çişini yapıyor. Farkında, gelip söylüyor ama kesinlikle küçük tuvaletine oturmak istemiyor. Klozetimiz içinde bir küçültücü var. Ona da oturmak istemiyor. Ne yapacağımı şaştım. Annelerden tavsiye bekliyorum. Hediyelendirmeyi de deniyoruz ama hayır. İçin her şey düşünülmüş. Şimdi böyle bir yatak var. Birkaç tane var her köşe başında. Anneler çocukların uykusu geldiğinde buraya yatırabiliyorlar. Bu sünger, e, zeminde. E, şu şekilde küçük çocuk sandalyeleri de mevcut. Biz buraya sık sık geliyoruz. Hollanda'da burası. Şöyle İsa'nın üzerini değiştirdim. Çok temiz de gerçekten. Sütünü de yapmıştım. Süt içmiyor gerçi artık. İsa'ya kefir veriyorum. Ee, şekersiz normal bir kefir içiyor. Şimdi de uykuya dalacak. Öğle uykusu. Saat ikide normalde uyuyor. Şu an şimdi mızılanmaya başlar. Hadi gidiyoruz dostlar. Hadi gidiyoruz. Akşam yemeğine Yasin'le dışarıda yemek için anlaşmıştık ama Yasin dedi ki ben dışarıda yemek istemiyorum. Ee, evde patates kızartacağız. Albert Heijn diye bir mağaza var. Oradan kesilmiş patates alacağız yol üzerinde. Yasin bir de ikinci elden e, oyun buldu. Xbox oyunu. Hiç, hiç anlamıyorum o işlerden. İlk önce oraya gideceğiz. Onu alacağız. Daha sonra markete gideceğiz. Ya da markete önce gidip oyunu alacağız. Bilmiyorum. Akşam da güzel bir fast food yiyeceğiz. Burası da olimpik havuzu. Burada çocuklar ders alıyor. Yetişkinler yüzebiliyor. Burası daha çok eğlence için. Şu da çocuk, küçük çocuklar için. Çok sakin. Özellikle zaten bu dönemi tercih ettik.
Ee, gelmek için. Çünkü burada tatil değil okul, bizim orada tatil. O da perfect zamanlama oluyor. Şimdi duştan çıkınca ben duşumu aldım bile. İsa'ya da aldırdık. Şampuan getirip burada duşunuzu alabiliyorsunuz. Ee, İsa sus. Yasin'le Musa bakalım hazırlanmış mı? Şu şekilde kabinler var. bir euro karşılığında o parayı da geri alıyorsunuz zaten. Şu şekilde bileklik veriyorlar. Bu bileklikle de e, şu botlar da çok moda artık ha, şu botlar. Kovboy botlar var ya. Aşırı moda da burada. Neyse. Konumuza dönecek olursak. Şurada bence Musa var. Musa. Bak nasıl bilirim. Tam Türk analığı yapayım şöyle. Şu münasebetle.
Ben yaptım bile, yaptım.
Olsun. Şimdi poşete koyacağız bunları. Şimdi bu bizim dolabımız.
Arkadaşlar. Şuradan para buldum.
Şuradan para buldu. bir euro. Hadi yine iyisin. bir euro kazançtasın. Bak hepsine. Evet canım oğlum. Şuradan çıkıyoruz. Şöyle ama inanılmaz güzel bir yer.
Snoep? Wat voor snoep wil je?
Şöyle restorantı da var. Hava da çok güzel. Hiç soğuk değil. Ne yiyorsun Musa?
Hm.
Şey, yok bak bu da çocukların yemeğine göz dikiyor ya. Şimdi ben size biraz Hollanda kültüründen bahsedeyim. Hollandalılar çocuklarını kesinlikle aktiviteye yazdırıyor. Bir aktivite oluyor çocukların kesinlikle hepsinin gittiği. Genellikle yüzme ve olimpiyatta, olimpiyatlarda yüzmede Hollandalıları muhakkak görürsünüz. Hatta olimpiyatlarda Hollandalıları her dalda görürsünüz. Çünkü burada çocukları hafta sonu kesinlikle bir aktiviteye götürüyorlar. Burada kültür gibi bir şey. Yani boş duran çocuk neredeyse hiç yok. Muhakkak her bir evde bir çocuk bir hobiye sahiptir. Ee, Hollandalılar zaten sosyal bir millet. Böyle gelişime de, kişisel gelişime önem veriyorlar spor dalında. O yüzden de bu tarz aktivite olan yerler Hollanda'da daha çok. Belçika'da daha az. Ee, o sebeple de biz Hollanda'ya sık sık geliyoruz. Zaten Yasin de bura doğumlu biliyorsunuz. Belçika'ya sonradan gitti. O yüzden biz bize zor gelmiyor. Belçika Hollanda arası bir saat. Gayet de keyifli bir şekilde gidip geliyoruz. Yazın şöyle e, bakın dışarıda da havuz açık oluyor yazları. Belli bir tarihten itibaren. Ama biz o tarihte hep Türkiye'de olduğumuz için hiç e, gelemedik. Yasin de arabayı görüyorsunuz. O kadar boş yer var. Cehennemin dibine. Buralar boştu sabah. Cehennemin dibine park ediyor. Her zaman, her zaman. Sanki arabalarını alıp kaçacaklar. E şunlar da iyi araba.
Böyle boğazcı bir adam görmedim. Şuna bakın ikisine. Açlıktan ölüyorlar. Ya şeyde e, beraber yapıyorlar galiba. Patatesi domuzla birlikte. O yüzden biz de dışarıda yeme kararı aldık. Bakayım. Hmm, şimdi alayım. Hadi otur İsa. Musa sen arkaya geç oğlum. Evet. Çaldım. Şey çok güzel yapmışsın ama. Eline sağlık aşkım.
Sen yemiyordun aslında ama yok.
Sabah Yasin hazırladı. Ben İsa'nınkileri hazırladım. Yasin de böyle atıştırmalıklar hazırladı. Çok güzel bir gün geçirdik. Yani İsa belki otuz sefer kaymıştır şeyden.
Evet güzel. Aynen. Çok kaydı. Musa da kaydı orada.
Mükemmel. Çok güzel.
Ekmeği mandı ver bari.
Aa. Ya.
Ben bir tane ekmek yedim sadece sabahtan beri ha.
Tamam olabilir. Yapsaydın daha fazla.
Sen ekmek yemeyeceğim dedin, ondan yapmıyorum.
Evet, ne var? Kanun mu yani? Ceza mı yiyeceğim?
Karnım. <laughs> Önce ben doyurmam lazım.
<laughs>
Arkadaşlar güzel bir gündü, güzel bir gündü. İsa'yla belki yirmi defa kaydım. Musa kendisi orada benimle birkaç sefer kaydı. İsa'nın kafasını birkaç sefer çarptım. Şurası sizin kırmızı oldu.
Gördüm.
Daha yine, daha yine çocuk kaydırana bindim.
Burası da.
Kucağıma oturttum ama yüzünü bana doğru baktım. O sonra o yine bir tane kafasını çarptık. Yine çarptı.
Bak onu anlatıyor zaten.
He, acıttın mı la kafa, kafayı mı acıttı la?
Euro'ya şu oyunu aldık. Öyle güzel bir sokaktayız ki şu an. Tam bir Hollanda sokağı.
Şu bayrağa bak.
Şöyle göstereyim size. Çok güzel ya gerçekten. Bu mevsimde çok güzel oluyor. Oyunda bu arkadaşlar hiç anlamıyorum.
Oğlum da çok güzel.
Ne Yasin bu?
Dragon Ball.
Dragon Ball olduğunu biliyorum.
Anlayanlar yazsın altına.
Bisiklet ülkesi olduğu için her yerde bisikletçiler var ve gerçekten kurallar hep bisikletçilerin lehine değil mi Yasin?
Şuraya bak şuraya.
Yasin şu eve bak sen. Çok güzel.
Evet.
Zengin mahallesi.
Hmm. Çok güzel mahalle.
Evet, perfect. İsa'cığım. İsa'ya artık bir tane pirinci feda ettik. Bir paket pirinci. Şu şekilde onun hem el becerisi gelişsin diye hem de şöyle kaşıkla. Bakın şimdi iyi bakın.
Hop, geliyor, geliyor, geliyor. Al. İsa böyle şeylerle ıncık cıncıkla oynamayı çok seviyor. Musa'nın tam zıttı. Musa hiç böyle şeyleri sevmezdi. Bu el becerisi, heyecan, böyle atraksiyon, öyle şeyleri seviyor. Wow. Buna arabaları koy İsa. Buna.